Merhabalar sevgili gençler. Söz verdiğimiz gibi sizlerle birlikte inşallah ikinci dönem konularının hepsini birlikte bitireceğiz ve yeni nesiller çözerek bitir, yeni nesil sorular çözerek bitireceğiz. Bugün sizlerle birlikte eğim konusunu işleyeceğiz. Eğimi muba yayınlarının mutlak başarı fasiküllerinden işleyeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Öncelikle bir eğimi tanıyalım. Eğim neymiş bir görelim. Bir dik üçgende diyor dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranına eğim denir. Demek ki neymiş eğim? Dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranına eğim denirmiş. Biz eğimi M harfiyle göstereceğiz. Mesela şu yan aşağıdaki dik üçgene baktığınızda dikey uzunluğumuz şurası, yatay uzunluğumuz şurası değil mi? O zaman eğim ne olacak? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk olacak. Mesela örnek vereyim. Şurası sekiz santimetre olduğunda, şurası on santimetre olduğunda benden bunun eğimini sorarsa eğer ben eğimin dikey uzunluk bölü yatay uzunluk olduğunu biliyorum. O zaman dikeyde sekiz birim, yatayda on birim olduğu için eğim ne olacaktır? sekiz bölü on. Ama bunu ne yapar? En sade şekilde yazar. O zaman iki ile sadeleştirirsem ne olacaktır? Eğim dört bölü beş olacaktır. Ya da isterse sevgili gençler bu eğimi size yüzde olarak da verebilir, ondalıklı gösterim olarak da verebilir. Mesela ben bunu yüzde olarak bulmak istiyorsam dört bölü beş ifadesinin paydasını birlikte yüz yapalım isterseniz. yirmi ile genişletelim. dört kere yirmi seksen edecektir. Paydamız da yüz olduğundan yüzde seksen olmayacak mıdır? Demek ki eğimi benden ne yapabilir? Yüzde olarak da sorabilir ve bu da ne olmak zorundadır? Yüzde seksen olmak zorundadır. Hemen bununla ilgili birkaç örnek çözelim sizlerle birlikte. Bakın bana şunu söylüyor. Diyor ki D F doğru parçasının eğimini bulunuz diyor. Öncelikle ben şunu biliyorum. Eğim neydi? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk değil miydi? O zaman hemen formülü hatırladıktan sonra bizim dikeyde dört metremiz var. Yatayda ise on altı metremiz var. Doğru mudur? O zaman hemen sadeleştirelim. Ne demiştim? En sade halini istiyor demiştim. dört ile sadeleştirirseniz eğim ne olacaktır? bir bölü dört olacaktır. Ya da isterseniz şu bir bölü dört ifadesini arkadaşlar paydasını yüz yapacak şekilde genişletirseniz yirmi beş bölü yüz olmayacak mıdır? Ve bu da ne olacaktır? yüzde yirmi beşe denk gelecektir. Demek ki bu D F yolunun eğimi yüzde yirmi beş de olabilir. Hatta isterse sizin, size ne yapar? Bunu ondalıklı gösterim olarak da sorabilir arkadaşlar. Ondalıklı gösterim olarak sorarsa ne yapıyordum? Şu yirmi beşi aynen yazıyordum. Paydada iki tane sıfır olduğu için virgülden sonra iki basamak olacak diyordum. Ve sıfır tam yüzde yirmi beş olacaktır. Bakın burada eğimle ilgili bir not vermişiz. Notta şöyle söylüyor. Diyor ki dikey uzunluk arttıkça eğim artar, yatay uzunluk arttıkça eğim azalır. E doğru söylüyor tabii ki. Mesela ben burada dikey uzunluğum dört birimken dikey uzunluğu on altı birim yaparsam eğer eğim ne olacaktır? on altı bölü on altıdan bir olmayacak mıdır? E, eğim bakın dikkat edin. İlk durumda sıfır tam yüzde yirmi beş iken ne oldu? bire eşit oldu. Yani dikey uzunluk artınca eğim arttı mı? Peki yatay uzunluk artınca ne olacak? Tabii ki bunun tam tersi olacak. Bu kez de eğim azalacak. Siz bu nota dikkat ederek ne yapacaksınız? Bazen yorum sorularında bunu kullanacaksınız.
Hemen bir başka sorumuz. Diyor ki yukarıda ölçüleri verilen merdivenlerin eğimleri M bir, M iki, M üçtür diyor. Buna göre bu merdivenlerin eğimlerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Yavrular ben şunu biliyorum. Eğim neydi? Bir dik üçgende dikey uzunluğun yatay uzunluğu oranı değil miydi? O zaman bu merdivenin eğimi dikeyde üç birim var. Yatayda altı birim varsa eğimi ne olacaktır? üç bölü altıdan sadeleştirirsem bir bölü iki olmayacak mıdır? E bu da sıfır tam onda beş değil midir? Doğru mu? Peki ikinci eğimine bakalım hemen. Bakın dikkat edin. Dikeyde neyimiz var? beş metremiz var. Doğru mu? Yatayda altı metremiz var. Hocam bunu da hesaplamamız gerekiyor. İstersen şöyle yapabilirsin. beşi altıya bölelim. Bakın beşi altıya böldüğüm zaman beşi altıya böldüğüm zaman ne olacaktır? Şöyle şuraya bir sıfır attım, bir sıfır attım. Şurası ne oldu? sekiz defa oldu. kırk sekiz oldu. Yani ne olacaktır? sıfır tam onda sekiz gibi bir şey çıkacaktır. Diğer eğimi dikkat ederseniz dikeyde üç birimimiz var, yatayda dokuz birimimiz yok mu? O zaman eğim üç bölü dokuz olacaktır. Bunu da sadeleştirirsem bir bölü üç olacaktır. E biri üçe böldüğün zaman sıfır tam onda yüzde otuz üç gibi bir değer bulmayacak mısın? Dikkat edersen bak ikincinin eğimi ne oldu? sıfır tam onda sekiz oldu. Birinci sıfır tam onda beş oldu. Üçüncü de ne oldu? sıfır tam yüzde otuz üç oldu. E büyükten küçüğe doğru sıralarsam sıfır tam onda sekiz büyüktür sıfır tam onda beşten, o da büyüktür neyden? sıfır tam yüzde otuz üçten ve böylelikle eğimleri ne yapmış olduk? Sıralamış olduk. Bir diğer sorumuz. Soru şöyle arkadaşlarım, diyor ki yukarıdaki resmi verilen kaydırağın yerden yüksekliği dört metredir. Bu kaydırağın eğimi sıfır tam onda sekizdir diyor. Buna göre bu kaydırağın yatay uzunluğu kaç metredir? Şimdi bu kaydırağın yatay uzunluğunu soruyorsa bakın soruda dikkat etmeniz gereken bir durum var. Şuradaki düz kısmın uzunluğu ne kadar? iki birim değil mi? O zaman ben şöyle şu düz kısımdan aşağıya gelerek şöyle bir dikme indirsem ve bir dik üçgen oluştursam. Neden? Çünkü ben eğimi hesaplayabilmek için ne oluşturmam gerekiyor? Dik üçgen oluşturmam gerekiyor. Sonuçta eğim dikey uzunluk bölü yatay uzunluk değil miydi? O zaman hesap edelim şimdi. Bakın ben şu uzunluğu bilmiyorum. Şu uzunluğa şöyle x diyelim. Olur mu? Peki eğim şurası dört birim olduğundan bölü olduğundan dolayı dikey bölü yatay dört bölü x olmaz mı? E bu vatandaş da neye eşitmiş? onda sekize eşitmiş. sıfır tam onda sekize. Bu da sekiz bölü on değil midir? Hocam içler dışlar yapalım. İçler dışlar yaparsam sekiz x eşittir kırk olacaktır. Her iki tarafı sekize böldüğün zaman x buradan ne olacaktır? beş olacaktır. Bakın şu uzunluk beş birim çıktı ya. Benden neyi soruyor? Şu yatay uzunluğun tamamını soruyor. Peki yatay uzunluğun tamamını soruyorsa iki metremiz de şurada yok mu? O zaman o iki metreyi de getirip buraya eklersem toplamda yatay uzunluğun beş, iki daha ne olacaktır? yedi birim olacaktır. Ben buna ne yapıyorum? Dikkat ediyorum arkadaşlarım.
Yavrular bakın, size şimdiye kadar normal günlük hayat durumlarında eğimin negatif olması durumundan bahsetmedik. Ama eğer işin içerisinde koordinat sistemi varsa ya da doğru denklemi varsa sizin eğiminiz negatif de çıkabilir. Bunları sırasıyla ne yapacağız? İşleyeceğiz. Öncelikle bana şunu söylüyor. Diyor ki koordinat düzleminde sola yatık doğruların eğimi negatif, sağa yatık doğruların eğimi pozitiftir. Hemen örnek verelim. Bakın şöyle bir koordinat sistemi çizdiğim zaman şöyle x ekseni, y ekseni diyelim. Ben şöyle bir doğru çizersem eğer, şu D doğrusu olsun mesela. Bu D doğrusu sola mı yatıktır, sağa mı yatıktır? Yavrular dikkat ederseniz eğer benim şu doğrum dik olsa şöyle olmayacak mıdır? O zaman bak dik olduğunda şöyle olacaksa eğer, şöyle olacaksa eğer ne olmuş doğrumuz sanki? Şöyle sağa doğru yatmış mı? Bakın göstereyim isterseniz. Bakın doğru şöyle yatmamış mı? O zaman ne olacaktır? Sağa yatık olduğundan dolayı eğim kesinlikle pozitif olacaktır. Peki eğimi nasıl hesaplayacağım? Hemen şu doğruyu ilgilendiren dik üçgende dikey uzunluğun yatay uzunluğu oranına bakacağım. Mesela dikey uzunluğum şurada dört birim olsa, yatay uzunluğum mesela sekiz birim olsa, ben bunun eğimini hesaplamak istersem eğim pozitif olacaktı. dört bölü sekiz değil midir? O da bir bölü iki etmez mi? Hocam burası sekiz birim de şu noktanın koordinatı eksi sekizdir. Siz buna dikkat ediyorsunuz. Çünkü y ekseninin solunda kalıyorsa ne olacak? X değerleri negatif olacaktı. Siz buna ne yapmak zorundasınız? Dikkat etmek zorundasınız. Demek ki sağa yatık doğruların eğimi ne olacakmış? Pozitif. Peki bizim doğrumuz şöyle olsaydı mesela. Şöyle bir koordinat sistemi çizsem. Şöyle bir D doğrusu versem yine. Bu D doğrusu dikkat edersen bu kez doğru sola yatık. Neden? Bak dik olduğunda şöyle olmayacak mı bu doğru? Sanki şöyle sola doğru yatmamış mı? O zaman doğru sola yatık olduğundan dolayı eğim ne olacaktır? Eğim negatif olacaktır. Eğim negatif olacaksa şurada dikey uzunluk mesela şurası üç olsun. Şurası şöyle beş olsun. Ben bunun eğimini hesaplamak istiyorsam eğim ne olacak? Dikey bölü yataydan üç bölü beş olmayacak mı? Ama sola yatık olduğu için eksi üç bölü beş olacaktır. Mutlaka ben ilk başta ne yapıyorum? Sağa mı yatık sola mı yatık ona bakıyorum. Ondan sonra eğimi hesaplıyorum. Anlaşılmış mıdır? Peki bir başka özelliğimiz bana şunu söylüyor. Diyor ki x eksenine paralel doğruların eğimi sıfırdır diyor. Bakalım gerçekten de öyle mi? Mesela ben şöyle bir koordinat sistemi çizsem. X eksenine paralel doğrulardan bahsediyorsa mesela y eksenini şöyle üçten kessin. Y eşittir üç doğrusu, y eşittir beş doğrusu, y eşittir eksi iki doğrusu gibi doğrulardan bahsediyor. Sonuçta x eksenine paralel doğrular bunlar değil midir? Peki hocam bunun eğimi nasıl sıfır oluyor? Bak dikkat edersen yavrucuğum, eğim neydi? Dikey bölü yataydı. Uzunluk olarak düşünecek olursan. Şimdi bu doğrumuz üzerinde dikey bölü yatay.
Dikey uzunluğumuz var mıdır? Yoktur. O zaman dikeye ne yazıyorum? sıfır yazıyorum. E doğru üzerinde yatay uzunluğum var. Hatta sonsuz. Doğru mudur? O zaman yatayda bir uzunluk var. Peki ben şunu biliyordum. Bir sayının ya da sıfırın bir sayıya bölümü her zaman sıfır değil miydi? Sıfırın bir sayıya bölümü her zaman neydi? Sıfırdı. O zaman bize bu şekilde y eşittir beş, y eşittir eksi iki, y eşittir üç şeklinde doğrular verildiğinde bunların eğimi ne olacakmış? Sıfır olacakmış. Peki tanımsız olana bakalım. Bana ne diyor? Y eksenine paralel doğruların eğimleri yoktur diyor. Yani eğimi tanımsızdır diyor. Hemen örnek verelim. Bakın y eksenine paralel doğrudan bahsediyorsa şöyle. X eşittir dört gibi bir doğrudan bahsediyordur. X eşittir dört doğrusundan, x eşittir beş doğrusundan, x eşittir eksi üç doğrusundan bahsediyordur. Y eksenine paralel olması için. E hocam peki bunun eğimi nasıl yoktur? Bak bunun eğimini de şöyle yazacağım. Yine dikeyde dikkat edersen doğru üzerinde dikeyde uzunluğun var mı? E dikeyde bir uzunluk var. Doğru mu? Peki yatayda uzunluğumuz var mı? E dik üçgen yok ki yatayda uzunluğum olsun. O zaman yatay uzunluğum sıfır olmayacak mıdır? Peki bir sayının sıfıra bölümü tanımsız değil miydi? Demek ki bu şekilde x eşittir eksi üç, x eşittir beş, x eşittir dört gibi doğruların eğimi tanımsızdır ya da eğimi yoktur diyeceğiz. Anlaşıldı mı mesele? Bir başka konu başlığımız bana şunu söylüyor. Diyor ki y eşittir mx ya da y eşittir mx artı n şeklindeki doğruların eğimi x'in katsayısıdır. O zaman doğruların eğimi x'in katsayısı oluyorsa burada x'in katsayısı m değil midir? E burada da x'in katsayısı m'dir. Mesela örnek vereyim. Y eşittir iki x dediğinde x'in katsayısı iki değil midir? O zaman bu doğrunun eğimi ne olacaktır? iki olacaktır. Ya da ya da y eşittir eksi üç x artı altı olduğunda x'in katsayısı eksi üç değil midir? O zaman bunun eğimi ne olmak zorundadır? Eksi üç olmak zorundadır. Bakın sevgili gençler, biz eğimi hesaplarken eğer doğru denklemi varsa bizim karşımızda mutlaka ve mutlaka ne yapıyoruz? Y'yi yalnız bırakıyoruz. Y'yi yalnız bıraktığımızda da y'nin katsayısının bir olmasına dikkat ediyoruz. Y'nin katsayısı bir olduktan sonra ne yapacağız? Eğimi o zaman hesaplamış olacağız. Örnek verelim. Mesela ben size şöyle bir denklem verdim. X artı iki y eksi altı eşittir sıfır dedim. E ben y'yi yalnız bırakmak istiyorsam şu artı iki y'yi diğer tarafa atsam ne olacaktır denklem? X eksi altı eşittir eksi iki y olmayacak mıdır? E biz ne demiştik? Y'yi yalnız bırakmak zorundayız. O zaman her iki tarafı şöyle eksi ikiye bölelim mi? Bakın eksi ikiye böldüğüm zaman dikkat ederseniz eğer şunlar birbirini götürdü. Y yalnız kaldı mı? E hocam şurası ne oldu katsayımız? Eksi bir bölü iki oldu. O zaman eksi bir bölü ikiyi şöyle yazalım. Ve şurası da artı üç mü olacaktır? Dikkat edersen x'in katsayısı ne olacaktır? Eksi bir bölü iki. O zaman benim eğimim ne olmak zorunda? Eksi bir bölü iki olmak zorunda. Bir başka örneğimiz mesela. Bir başka örneğimiz de şöyle olsun. üç x eksi beş y Artı on beş eşittir sıfır olsun. Yavrular benden eğer bu doğrunun eğimini sorarsa ne yapacağım? Y'yi yalnız bırakacağım. E, y'yi yalnız bırakmam gerekiyorsa bu kez de şunları diğer tarafa atalım. Fark eder mi bizim için? Fark etmez. O zaman eksi beş y eşittir eksi üç x eksi on beş olacaktır. Doğru mu? Ne yapacağım? Y'yi yalnız bırakırken katsayısının bir olmasına dikkat edeceğim. O zaman her iki tarafı şöyle eksi beşe bölelim. Olur mu? Eksi beşe böldüğümde bakın dikkat ederseniz eğer şöyle şu eksi beşler birbirini götürdü. Y yalnız kaldı mı? Peki eksinin eksiye bölümü artı olduğundan x'in katsayısı üç bölü beş olmayacak mıdır? Hocam şurası da artı üç ediyor. Orası beni şu anda ilgilendirmiyor aslında. Eğim ne olacaktır o zaman? X'in katsayısı olduğu için üç bölü beş olacaktır. Demek ki biz ne yapıyormuşuz? Bize bir doğru denklemi verildiği zaman arkadaşlarım y'yi yalnız bırakıyoruz ve eğimimiz x'in katsayısı oluyormuş. Hemen bununla ilgili birkaç örnek çözelim. Örnekte bana şunu söylüyor. Diyor ki iki a x eksi altı y eksi beş eşittir sıfır. Doğrusunun eğimi iki bölü üç olduğuna göre. E ben ne yapıyordum? Y'yi yalnız bırakıyordum. Peki y'yi yalnız bırakmak için şu eksi altı y'yi diğer tarafa atalım. Denklem şöyle mi olacaktır? iki a x eksi beş eşittir altı y mi olacaktır? Y'nin katsayısı bir olmak zorundaydı. O zaman her iki tarafı şöyle altıya bölelim arkadaşlarım. altıya böldüğüm zaman bakın dikkat ederseniz eğer zaten şunlar birbirini götürdü. E, x'in katsayısı iki a bölü altı olmadı mı? O zaman bizim eğimimiz neymiş? iki a bölü altıymış. E bu da neye eşit verilmiş bana soruda? iki bölü üçe eşit verilmiş. O zaman hocam içler dışlar çarpımı yapmamız gerekiyor a'yı bulmak için. İçler dışlar yaparsanız iki a ile üçü çarpsam altı a edecektir. altı ile ikiyi çarpsam on iki etmeyecek mi? A'yı bulmak için her tarafı altıya böldüğümde a eşittir on iki bölü altıdan kaç olacaktır? iki olacaktır arkadaşlarım. Anlaşıldı mı? Peki hemen bir başka sorumuz ve yeni nesil bir soru. Soruyu birlikte okuyalım arkadaşlar. Soru bana şunu söylüyor. Diyor ki aşağıda bir otoparkın girişinde bulunan bariyerler verilmiştir diyor. Bariyerlerden her biri on metre uzunluğundaymış arkadaşlarım. Daha sonra diyor ki şekil birde zemine paralel olan on metre uzunluğuna sahip birbirine teğet olan iki çubuk bariyer veriliyor. Şurada biraz önce söylemiştim. Şekil ikide ise aynı bariyerler açılarak altı metre yüksekliğe kaldırıldığında uçları arası mesafe dört metre oluyormuş. Buna göre diyor çubuk bariyerlerden birinin eğimi nedir? Bakın yavrular soruda dikkat etmeniz gereken bir yer var. O da ne? altı metre yüksekliğine kaldırıldığında. O zaman şöyle yapalım mı? Ben mesela şu bariyerleri çizmeden önce şuradaki ilk durumundaki halini çizsem, ilk durumunu çizsem şöyle. İlk durumu şöyle değil miydi bu bariyerlerin? Peki bu bariyerlerin ilk durumunda şu uzunlukları ne kadardı? on metreydi. Doğru mu? Bana ne dedi vatandaş? Bu bariyer dedi altı metre yukarıya kalkıyor dedi. O zaman şu uzunluk altı metre mi olacaktır? Şuradaki şu uzunluk da şöyle altı metre olmayacak mıdır? Doğru mu? Ve şu aradaki boşluğum ne kadar? dört metre. Peki o aradaki boşluk dört metreyken ben şu ilk durumda şu uzunluğun yirmi metre olduğunu biliyor muyum? Peki o uzunluk yirmi metre ise Dikkat edersen yavrucuğum, şurada dört metremiz ortada boş olarak kaldı. Geriye ne kalacaktır? on altı metre mi kalacaktır? O zaman bariyerler eş olduğu için sekiz metre burada, sekiz metre de burada olacaktır. Doğru mu? Peki ben ne yapacağım? Eğimini bulmak için dikey uzunluğu yatay uzunluğa oranlayacağım. E dikeyde altı birimim var, yatayda sekiz birimim yok mu? Bunu da sadeleştirirsem iki ile üç bölü dört olmayacak mıdır? Yani bizim cevabımız ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. Bakın eğimde yavrular sizi zorlayacak şekilde yeni nesil soru karşınıza çıkmaz. Hep böyle günlük hayat durumlarından çıkar. Sizler de ne yapacaksınız? Dikkatli bir şekilde soruyu okuduktan sonra cevaplayacaksınız. Bir diğer sorumuz Türk bayrağımız var. Diyor ki bana yukarıdaki şekilde bir ucu bayrak direğine bağlanmış, diğer ucu B noktasına sabitlenmiş bir ip gösterilmiştir. Şundan bahsediyor. Bu ipin eğimi sıfır tam onda altıdır. İpin ucu B noktası yerine on metre gerideki A noktasına sabitlenseydi ipin eğimi ne olacaktı? sıfır tam onda üç olacaktı. İpin eğimi ne olacakmış? sıfır tam onda üç olacakmış. Buna göre diyor bayrak direğinin boyu kaç metredir? Şimdi yavrular ilk durumda bana eğimini ne vermiş? sıfır tam onda altı vermiş. Ben bu sıfır tam onda altıyı rasyonel sayı olarak yazarsam altı bölü on da eğimidir. Bunu da sadeleştirirsem üç bölü beş değil mi? Yani ben dikey uzunluğuma üç x, yatay uzunluğuma beş x dediğim zaman eğim yine aynı şekilde sıfır tam onda altı mı çıkacaktır? Neden birbiri cinsinden verdim? Çünkü hesaplama daha kolay olsun diye. Dikeyde üç x olsun, yatayda beş x olsun. Peki ikinci durumda ne söylüyor? İkinci durumda bana şunu söylüyor. Diyor ki eğer diyor B ucundan değil de A ucundan sabitlenmiş olsaydı diyor. A ucundan sabitlenmiş olsaydı ee, eğim ne oluyormuş? sıfır tam onda üç oluyormuş. Bir bakalım mı isterseniz? Bakın A ucundan sabitlenince dikeyde neyimiz var? üç x'imiz var. Peki yatayda on artı beş x'imiz yok mu? on artı beş x'imiz var. Peki böyle olunca eğim ne oluyor? sıfır tam onda üç. Bu da üç bölü on değil midir? Hocam içler dışlar çarpımı yapmanız gerekiyor. Hemen birlikte yapalım isterseniz. Bakın içler dışlar çarpımı yaptığım zaman üç x ile onu çarpsam ne olacaktır? otuz x olacaktır. üç ile onu çarptım otuz oldu. Doğru mu? üç ile beş x'i çarptım on beş x oldu. Şu artı on beş x bu tarafa eksi on beş x diye geçecektir. on beş x kalacaktır. on beş x eşittir otuz ise her iki tarafı on beşe böldüğümde x iki gelecektir. Demek ki x uzunluğu ne kadarmış? iki metreymiş. Peki x uzunluğu iki metre ise bayrak direğini sormuyor mu benden? E bu da üç x değil mi? O zaman üç x'i soruyorsa benden üç ile ikiyi çarptığımda kaç olacaktır? altı olacaktır. Yani bizim sorumuzun cevabı C seçeneği olmak zorundadır. Bir diğer sorumuz arkadaşlarımız ve bu da bizim son sorumuz. Sorumuz bize şunu söylüyor. Diyor ki Şekilde bir ucu A noktasında olan okula ait yürüyen merdivenin eğimi yüzde on beştir diyor. Bütün noktalar arası uzaklık eşit ve iki metredir diyor. Bütün noktalar arası uzaklık eşit ve iki metredir diyor. Yerden yüksekliği bir tam onda iki metre olan bu yürüyen merdivenin eğimi yüzde, eğiminin yüzde on olması için yürüyen merdivenin ucu nereden başlamalıdır diyor. Şimdi eğiminin yüzde ne kadar olması gerekiyor? Yüzde on olması gerekiyor. Şimdi yavrular ben öncelikle şunu biliyorum. Şu noktalar arası uzunluklar ne kadarmış? iki metreymiş. Peki başlangıçta bana eğimini ne vermiş? yüzde on beş. Bak eğimini yüzde on beş vermişse ben ne yapacağım? Merdiveni ilgilendiren dik üçgeni oluşturacağım. Şurası bir nokta iki metre değil mi? Ama bakın hocam ben yataydaki uzunluğu bilmiyorum. O zaman orası da ne olsun? X olsun. Peki ben bir tam onda iki x'e böldüğüm zaman bana eğimi yani yüzde on beşi on beş bölü yüzü mü verecektir? Hocam içler dışlar çarpımı yapalım. Hemen yapalım. on beş çarpı x eşittir on beş x olacaktır. bir tam onda iki ile yüzü çarptığımda bir sıfır silsem virgül kalkacaktır. on iki çarpı onda yüz yirmi etmez mi? Ben her iki tarafı on beşe böldüğümde yüz yirmi bölü on beşten x kaç olacaktır? sekiz olacaktır. X neymiş demek ki? sekizmiş. Şu uzunluk sekiz olmak zorundaymış. Peki vatandaş benden neyi soruyor? Diyor ki eğimin yüzde on olması için nereden başlamalıdır? Peki benim dikey uzunluğum değişecek midir burada? Hayır hocam değişmeyecektir. O zaman bizim yine dikey uzunluğumuz ne kadar olacak dik üçgenimizde? bir tam onda iki olacaktır. Yatay uzunluğu biliyor muyum? Hayır bilmiyorum. Yatay uzunluğum toplamda ne olsun? A birim olsun. Peki bir tam onda ikiyi bu kez A'ya böldüğümde eğim neye eşit olmak zorunda? yüzde ona. Yani sadeleştirirseniz bir bölü on mu demektir bu? Hocam içler dışlar çarpımı yapalım. A eşittir bir tam onda iki ile onu çarptığınızda sıfırı kaldırırsanız virgül kalktı mı ortadan? O zaman A kaç olacak? on iki olacak. Bakın yavrular A on iki olacaksa başlangıçta benim zaten yatayda sekiz metre uzunluğum vardı. O zaman iki metre burada, iki metre de B C arası dediğim zaman yatayda toplam uzunluğum on iki edecek midir? Yani nereden başlamak zorundadır merdiven? Eğiminin yüzde on olması için C noktasından başlamak zorundadır yavrular. Eğer anlaşıldıysa yavrular bugünlük dersimiz bu kadar. İnşallah bir sonraki dersimizde eşitsizlikler konusuyla tekrar beraber olacağız. Kendinize iyi bakın.